Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta tamı tamına yirmi tane sandık açacağız. Son iki tane mücadelemiz kalmış. Onları da hemen yapıp sandıklarımızı açmaya başlayalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hasar yememem lazım. Tamam, kaç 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 kaç. Güzel güzel güzel. Şimdi roket mızrağı etkinleştirdim. Pekkaları aldım. Sıra monolitte. Bu titanlar salmıyor ki. Tamam, güzel. Şimdi Valkürleri açalım. Bu titanlar bir salsa bırakmıyorlar ki benim peşimi. Tamam. Atlama büyülerini açalım. Güzel gidiyoruz. Şu cehennemi bir indirebilirsek de buradan nasıl çıkacağız ya? Tamam. Roket mızrağı burada mı kullanacaktık ben? Kaç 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 kaç. Oh be, yemin ederim gidiyordu az kalsın. Güzel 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 güzel. İlk bölümümüzü böyle bitirdik. Bu bölümü de bitirsek yirmi tane sandığımızı açıyoruz. Bu bölümü hatırlıyorum şimdi. Hızlı bir şekilde koşmam lazım. Koş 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 koş. Tamam, aç bakalım yarasaları. Bunlar da çok sinir ediyor insanı ya. Tamam, aç yarasaları. Bunu da aç. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Hayır, kaç kaç kaç. Tamam. Golemi hemen açmam lazım. Tamam, şimdi Yeti'yi hemen açmam lazım. Hemen vur vur vur, kaç kaç kaç, tamam. Şimdi hızlı bir şekilde sinsi goblinleri açacağım. Tamam, gayet güzel. Tamamdır. Şimdi sinsi goblinler parkuru tamamlayıp. Aa, buradaki atlama büyüsünü açmadık da. Sinsi goblinler kırar duvarı herhalde. Tamam, artık yapacak bir şey kalmadı zaten. Tamam. Sinsi goblin'in parkuru bitirmesini bekleyeceğiz. Sinsi goblinleri bekleyeceğiz. Hadi biraz hızlı olsalar.
Umarım yirmi tane sandıktan güzel bir şey çıkar ya. Bir kahraman kostümü falan çıksa süper olacak. Ve sonunda kırdılar. Çok güzel. üç yıldızımızı da aldık ve şimdi yirmi tane sandığımızı açmaya en alttan başlayalım. Ha, sunucu koptu, hayır. Gitti mi acaba o bir sandık ya? Ha, tamam, gitmemiş. Haydi bakalım. Güç pankekleri. Tamam. Bir efsanevi yaz be. sekiz bin kara iksir. Ganimete ihtiyacımız yok bizim şu an. Tamam, kara iksir. Çıkmıyor ki ya. Çok şanssızım. Ganimet çıkmasın bari. İksir falan bir şeyler çıksın. Ender. Ya altın çıkmasın. Cık, çıkmıyor ki hiçbir şey. Yine sıradan. Allah'ım. Destansı. Destansdan ne verecek? İnşaat kitabı verdi. Çok güzel. Haydi bakalım, iyi gidiyoruz. Sıradan yine. Ya ben kraliçeye ya da barbar krala güzel bir kostüm istiyorum ya. Destansı. Bir tane daha kitap. Yıl dönümü çeşmesi. Dekorasyon ne ya? Ender. Kostüm çıkmayacak gibi. Ender. Destansı. Klan evi dekorasyonu. Ender. Yok vallahi efsanevi yazmıyor bana. Vallahi efsanevi yazmıyor. Çok az sandığımız kaldı. Sıradan yine. Ender. Efsanevi yazmıyor, çıldıracağım. Tamam. Ender. Bir kostüm çıksa. Son üç tane kaldı. Yine Ender. Son üç tane. Haydi bakalım. Yine sıradan. Sadece inşaat kitabı çıktı ya. Şaka gibi. Hadi canım. Hadi canım. Efsanevi. Ekran kaydı alacağım. Belki kapak fotoğrafı falan yaparım. Şimdi hızlı bir şekilde açalım. İnşallah kostüm gelir. Haydi bakalım. Savaş çekici geldi. Yine iyi de ama kostüm çıkmasını isterdim. Savaş çekici geldi. Çok güzel, güzel, güzel. Bir tane kitap, bir tane de çekiç aldık. Gayet iyi. Ve tüm sandıklarımız bitti. Bugünlük video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.